Konu adı üçgen eşitsizliği, üçgenin kenarları arasındaki bağıntılar. Ünite no beş, ünite adı geometri ve ölçme, sınıf sekiz. Örnek on. Yukarıdaki şekilde x kenarının alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerinin toplamı kaçtır? Şimdi burada daha önceki çözümlerimizi hatırlatırsak üçgenlere şöyle bir, iki diye numara veriyorduk. Yani vermeden de yapabiliriz. A, B, D üçgeninde. Yani birinci üçgenimizde üçgen eşitsizliğini kuralım. on bir eksi sekiz küçüktür x, on bir artı sekiz. on birden sekiz çıkarsa üç küçüktür x küçüktür on bir sekiz daha dokuz yapar. on dokuz, özür dilerim. on dokuz yapar. İkinci üçgende dokuz eksi yedi küçüktür x küçüktür dokuz artı yedi. dokuzdan yedi çıkarsa iki küçüktür x küçüktür dokuz yedi daha on altı yapar. Şimdi ne demiştik daha önce? Bunları burası sol, burası sağ. Ortaya karışmıyoruz demiştik. Sol taraftan neyi alıyorum ben? En büyüğü alıyorum. En büyük. Sağdan nereye alıyorum? En küçüğü alıyorum. Bunu unutabiliriz. Büyüğünü mü alacağım, küçüğünü mü alacağım diye düşünürseniz üç küçüktür x küçüktür on altı. Bakın bunu ne yapmamız lazım? Sıralıyoruz. Bakın önce. Şurada sıralıyorum. En küçük sayı hangisi? iki. Küçüktür. Sonra üç. Sonra x. Sonra on altı. Sonra on dokuz. Ortada hangisi kaldı? Şu. X üçten büyük, on altıdan küçüktür. Bakın öyleyse şöyle yazıyorum. dört, beş virgül üç nokta on beş olacak burası. on dört, on beş. dört en küçük, on beş en büyüktür. Toplamı kaçtır diyor. on beş ile dördü toplarsam on dokuz yapar. on dokuzu Bursa'da işaretliyorum. Şimdi şuradan yapıyoruz. Şu sorudan bakın.
Yani üç küçüktür x küçüktür on altıyı buradan dayanarak çıkarıyorum arkadaşlar. Yani hemen şöyle yazabilirim burayı. on altı ortada kalanı yazıyorum. üç işte şuradaki yazdığım şey. Yani şunu sıraladıktan sonra ortadakileri alıyorum. X e, küçüktür on altı büyüktür üç. Bunu alacağım. Ortadaki kesişim kümesinin iki kümenin ortak elemanların oluşturduğu kümeyi ifade eder. Şimdi üç ile on altı arasındaki tam sayılar dörtten başlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bu on beş en büyüğü, dört de küçüğüdür. on beş ile dördü toplarsam on dokuz yapar. Örnek on üç. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre x kenarı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Evet, bir bakalım. Yine şöyle bir dedik buraya. Yani birinci üçgen, ikinci üçgen. Şimdi birinci üçgeni yazıyorum. dokuz eksi yedi küçüktür x küçüktür dokuz artı yedi. dokuzdan yedi çıkarsa iki küçüktür x küçüktür dokuz yedi daha on altı yapar. Şimdi ikinci üçgenimiz on dört eksi on küçüktür x küçüktür on dört artı on. on dörtten on çıkarsa dört küçüktür x küçüktür yirmi dört. on dört on daha yirmi dört eder. Sıralıyorum. iki küçüktür dört küçüktür x küçüktür on altı küçüktür yirmi dört. Ortadaki sayıları alıyorum. Bakın şurayı. dört küçüktür x küçüktür on altıyı alıyorum. Şimdi x'in e, elemanlarını yazacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş en büyük, beş en küçüktür burada. Bunlara x değerleri diyoruz biz. X'in alacağı değerler diyoruz. Şimdi e, kümenin elemanlarının içine e, bakacağım. Hangi cevaplar var? Mesela yedi var, on var, on beş var ama hangisi yok? dört yok. Öyleyse dört olamaz. Yani x kenarı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. dört olamaz. Zaten hemen şurada da gösterebilirim. Bakın. on, on dört küçüktür. on artı dört dediğim zaman on dört küçüktür on dört olur. Bu da bizim tanımımıza aykırı olur.
on birinci sorumuz. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre x kenarı kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Şuraya bir diyorum. Buraya da iki diyorum. Şimdi birincisi on iki eksi dört. Küçük x küçüktür on iki artı dört. on ikiden dört çıkarsa sekiz küçüktür x küçüktür on iki dört daha on altı. İkinci işlemimiz sekiz eksi altı küçüktür x küçüktür sekiz artı altı. sekizden altı çıkarsa iki küçüktür x küçüktür on dört. Sıralıyorum bu ikisini. Bakın şurayı. En küçüğü iki küçüktür sekiz küçüktür x küçüktür on dört küçüktür on altı. Efendim buradan şurayı alıyorum bakın. sekiz küçüktür x küçüktür on dört. O zaman x'in alacağı değerler hangisi olur? dokuz, on, on bir, on iki, on üç olur. Kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane farklı tam sayı değeri alır. Bursa'yı işaretliyorum. on dörde bakıyorum. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre x kenarı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Biraz önce çözdüğümüz on üçüncü soru gibi bu da. bir diyorum. Birinci soru. Şuraya bir dersem buraya da iki derim. on altı eksi üç küçük x küçük on altı artı üç. on altıdan üç çıkarsa on üç küçüktür x küçüktür on dokuz. on altı üç daha on dokuz. Şimdi ikinci işleme bakalım. on dört eksi üç küçüktür x küçüktür on dört artı üç. on dörtten üç çıkarsa on bir küçüktür x küçüktür on dört üç daha on yedi yapar. Sıralıyorum efendim, bu ikisini sıralıyorum. on bir en küçüğü, on bir küçüktür, sonra on üç küçüktür x. Şurada iki tane x var, bir tanesini alıyorum. on yedi küçüktür on dokuz. Yine burada kalemimi değiştireyim. Nereye alıyorum? Şuraya alıyorum. Ortak elemanları. on üç küçüktür x küçüktür on yedi olur. Buradan da on üçten büyük, on yediden küçük olacak. Öyleyse on dört olur bu. on beş olur. on altı olur. on üç ile on yedi arasında, on üç ile on yedi arasında on dört, on beş, on altı sayıları var. Yani x bu olur. Şimdi hangisi olamaz diyor. Şimdi on dört var. on dört var. on altı var ve on beş var. Hangisi yok? on üç yok. on üçte Adana'da işaretleyelim. on üç olamaz. Örnek on iki. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre x artı y toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? X'in en büyük değerini, y'nin en büyük değerini bulacağız. Sonra toplayacağız bunu. Yine birinci üçgenimiz şu. İkinci üçgenimiz de bu. Birinciden başlıyorum. Birinci üçgen. yedi eksi üç küçüktür y, küçüktür yedi artı üç. Şimdi buradan yediden üç çıkarsa dört küçüktür y küçüktür on. Şimdi y yerine ne gelmeli? E, şurada bir hata yaptık. Şöyle x, y'yi sileceğim. Sadece y yazacağım oraya. Evet. Y yerine hangi sayılar gelmeli? dört ile on arasındaki tam sayılar. O da beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdur. Efendim buranın altını çiziyoruz. Bu y. İkinciye geliyorum. İkinci üçgene. dokuz eksi yedi küçüktür x küçüktür dokuz artı yedi. dokuzdan yedi çıkarsa iki küçüktür x küçüktür dokuz yedi da on altı. Şimdi x'in yerine gelecek sayılar hangisidir? üçten başlıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu gelir. İki örneğe de bakıyorum. Şimdi y'nin alacağı en büyük değer burada nedir? dokuzdur. Y en büyük değer dokuz alır. X'in alacağı en büyük değer hangisidir? on beştir. X de burada on beş değeri alır. X artı Y, X artı Y eşittir. on beş ile dokuzu ne yapıyorum? Topluyorum. O da yirmi dört yapar. yirmi dördü ne yapacağım? Bursa'da işaretleyeceğim.
Yukarıdaki şekilde x kenarının alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Yine üçgenlerimizi bir, iki diye numaralıyorum. Numaralamadan da yapabiliriz bunu. Mesela burada numara verdim ama işlemini numarasız yapayım. on üç eksi altı küçüktür x küçüktür on üç artı altı. on üçten altı çıkarsa yedi küçüktür x küçüktür on üç altı daha on dokuz yapar. Şimdi ikinci işlemimiz on iki eksi beş küçüktür x küçüktür on iki artı beş. on ikiden beş çıkarsa yedi küçüktür x küçüktür on iki beş daha on yedi yapar. Evet. Tekrar sıralıyoruz bunu. yedi küçüktür x küçüktür on yedi küçüktür on dokuz. Buradaki eşit olan yediyi almıyorum. Bakın. Ee, burada hangisini alacağım peki? Kalemimizi rengini değiştirelim. Bakın şunu alacağım. yedi küçüktür x küçüktür on yedi. X kenarını alabileceği en büyük tam sayı değeri isteniyor. Şimdi yedi ile on yedi arasındaki tam sayılar. Burası sekiz, üç nokta, virgül, burası da on altı. En büyük tam sayı hangisi? on altı. on altıyı ne yapıyorum? Adana'da işaretliyorum. Yani bu on altıya da en büyük tam sayı diye yazabiliriz. Tam sayı eşittir on altı. En küçüğü hangisi? sekiz. En küçüğü de sekiz. Sevgili öğrenciler, bu konuyla ilgili test çözümünü yaptım. Başka bir konuyu anlatacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.